Allah'tan güzel bir şey geldi.
Beyler size bir çaktım bu arada, onu bileyim yani.
Oha, arabaya bak lan. O size niye bu kadar güzel arabalar var ya? Sikerim ha.
Kanka biz oynadık bir süre. Sen tam geldiğinde Akın'ın monitörü gitti, oradan sonra girmedik. Sen gelsen sana da alırdım.
Evet bu arada.
Kıskandım. Bana da alın.
Tamam, hesabını ver, ben alayım sana.
Veriyorum. Oğlum bu ne amına koyayım ya?
<laughs> Çarpma lan it.
Ya bu ne ya?
Konuşma lan bok.
Fark attılar amına koyayım.
Oğlum bu işi büyük yapıyoruz.
<laughs> Ne hilesi ya? <laughs>
<laughs> Neylesi ya? Piç.
Kanka çarp çarp öldür onu, öldür onu.
Ne oldu?
Ben ikinci olayım bari amına.
<laughs> Öldür onu ya amına koyayım.
Oo, <laughs> şu rüzgarını ver bakayım.
<laughs> Arabayı gebert.
<laughs>
Gebert arabasını.
Amına koyayım.
<laughs> Ne oldu amına?
<laughs> Oraya çarpsam var ya çok komik olur lan.
Arda dellendi.
Ses olmuyor ya.
Ha, Barış neredesin? Oyuna geldin mi?
Arkanızdayım beyler. <laughs>
<laughs> Davet eden Barış amına koyayım. Ananı hayır. Heh.
Siktir ol git lan.
Çok güzel toparladım.
Kanka geldim geldim arkanızdayım.
Oo, ver bakayım o rüzgarı. Ver rüzgarını.
Kanka bana da versenize ya rüzgar.
Orospu ya.
Oğlum sen benim rüzgarımı alaman he.
Oğlum sen nasıl beni taklattırıyorsun? Sen nasıl beni taklattırıyorsun öyle?
Götüne vurdum.
Ya adama yine yetişemedim ya.
Şey lan oğlum bu Amerika polisleri yapıyordu ya. Adı neydi onun?
Pit.
Ha.
Yandan ittirme. Arka teker.
Aynen aynen Pit.
Oğlum Yağız'ın arabası çok hızlı ya.
Oğlum benimki daha hızlı.
Oğlum Akın'ınki hızlı asıl.
Oğlum bu araba hem benzinli hem de elektrikli hibrit amına.
Benimkine bakın ama. <laughs>
Kanka Akın'ın arabası hileli. Benimki normal.
<laughs> Ne alakam? Al şu GTA Plus hilesi açtım.
Ben parayla aldım oğlum onu.
Oğlum GTA Plus hilesi.
Tamam oğlum. Ha. Kanka ben bu arabayı 2,5 milyon aldım.
Ya onu geçtim bak.
Şeyden. Hani
O şey değil mi oğlum? Adı neydi ya?
şehir içinde gelmişti ya.
Onun adı neydi ya?
Araba müzesi. <laughs> Ananı satayım. Az daha Barış'a çarpıyordum amına.
O arabanın adı ne?
Overflown Suzume.
Ha. E benimki de Suzuki amına koy.
Harbi mi? Bak önüne geçtim.
Evet.
Onunu satayım.
Oğlum sen benim önüme geçsen ne yazar amına?
Oo, arkada çok güzel şarkı çalıyor lan.
Oğlum bu telifli şarkı bir dakika. Ananı sikeyim telifin amına koydum. Aa!
<laughs> Gerizekalı amına. Barış yetişti ne?
Ya oğlum ya telifli şarkı yüzünden oldu bunları.
Salak amına.
<laughs> Ben Barış geçerim oğlum.
Bok geçersin amına. Sen ona yetişene kadar.
Tamam işte arkamda oğlum. Önümde.
<laughs> Arkamda.
<laughs> Arkamda ama.
Ananı taklattım. Hayır. Hah.
Geri zekalı.
Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Tamam tamam.
Sıkıntı yok. Arkaya nasıl bakıyorduk?
Sik yok mu?
C. Oo gelmiş. Siktir git lan.
<laughs> Şu an Barış hardcore modu açtı ha.
Abi bitirdim. Yetiştin mi Akın?
Oğlum. Ya şarkıyı kapatmaya çalışmasın.
<laughs>
Ben şu an birinciyim zaten amına koyayım.
Oğlum ben seninle aynı anda kapattım şarkıyı.
Hayır. Ben kanka Q'ya bastım anda yanlışlıkla W'ye basmaya devam ettim.
Evet.
Şey D'ye.
Ha, <laughs> aşağı uçtun değil mi sen?
Sağda, aynen sağdan aşağı uçtum ama.
<laughs>
<laughs>
Helal kanka, o da bir başarı. Oo ben bet 1000 koymuştum, kazandım.
Ya bak TR yörükler yazıyor bak.
Bak bak. Oo nasıl sapladım size.
Gördün mü?
Ha?
TR yörükleri gördün mü?
Ha.
Tabii. İşleri böyle.
Oğlum aynı araba bizimki.
He.
Oğlum betting nasıl sıfır, ben 1000 bet koymuştum. Salak lan bu. Overall 15 oğlum.
5 kuruş paran yok. 5 kuruş paran yok.
Hadi bakayım benim kaç param var.
Hazır ver, hazır ver, hazır ver, hazır ver, hazır ver. Hazır ver. Hazır ver.
Bu ne?
Şey yarış. Yok. Sözde sumo amına koyayım.
Radyoyu kapatayım. Tamam başlat. Barış başlat lan.
<laughs> Barış'a bir şeyler oldu ama.
O heavy armor falan diyor lan. Bu ne amına?
Ya oğlum bu şey işte. Az önce oynadığımız.
Hangisi ya? Ha tepedeki mi?
Evet.
He. <laughs> Neredesiniz lan?
Ananı sikeyim.
<laughs> O kim amına koyayım, aşağı uçurdu bana. Ananı. Yapma. Yapma.
<laughs>
<laughs> Ananı sikeyim. Öldüm ya.
Barış'ı vur, Barış'ı vur.
Ananı sikeyim, dışarı uçtum amına. Oha! Kim arka arkaya sıkıyor? İbne öldürmeden de bırakmıyor amına. Ya bir ayağa kalkayım ya.
Dakikayı mı düşürürüz lan? 10 dakikaydı bu en son.
Allah Allah. Barış düşürmüş demek.
Hı.
<laughs> Ya oğlum Akın'a vur, Akın'a, ölmedi amına.
Oğlum. Lan ya sen daha puan bile alamamışsın oğlum.
Ananı sikeyim. Ha?
Sen daha puan bile alamamışsın lan.
6.
He?
Sayenizde.
Yok lan. Gözükmüyor oğlum.
Ya iş kamyon adamı.
Çıkın lan. <laughs> Amına koyayım. Sıra çarpıp bir şey yaptı.
He. La Barış Barış. Ortak ortak. Patlatak şunu ama. <laughs> Lan durdu, bana değil bana değil oğlum. Yazı sık.
Al al ortak sana amına koyayım.
Yazı sık nerede? Yazı. Konuşamadım ama. Lan ben seçim bak.
Amına koydum.
1 2 3 ses 1 2 3 ses ses.
Lan dur dur.
Amına kodum. Amına kodum seni. <laughs> Amına kodum.
Ses.
Adamı sikerler oğlum.
Lan Kürt. Ya sen bir kalk git ya. <laughs> Amına koyayım ya. <laughs>
Aha. Önüne geçtim. Alayım da şu kazanı. Oğlum Barış niye konuşmuyor?
Amına koyayım direkt aşağı düştüm. Barış sesin gelmiyor lan.
Barış'ı mı susturdular amına?
<laughs> Bakayım. Yo.
Biri girmiştir odasına.
Olabilir.
Sarlıştırmaya mı almış? <laughs> Lan biniyor lan biniyor biniyor. Amına koyayım bindi. <laughs> At aşağı amına koyayım. <laughs>
<laughs> Amına koyayım ya.
Biraz puan kasayım ya. Oh. Gel amına koyayım. <laughs> Nerede lan bu?
Ya oğlum vantilatörüm şey oldu bir dakika ya.
Evet evet evet. Evet.
Lan Barış'ı öldür, Barış'ı öldür. Puan kasıyor.
Öldürdüm.
Helal.
Ezdim.
Helal.
Yaz yaz çekil çekil, bir puan lazım, bir puan
Heh.
Hayır hayır hayır, çekilme çekilme.
lazım.
O bir kere kazandı.
Çekil çekil, bir puan lazım.
Çekilme.
Lan bir puan lazım, çekil.
Hayır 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 hayır
Lan vur
Berkay'ı geçiyorum.
hayır.
vur.
Lan çekil çekil.
Lan doğuda vur. Doğuda vur amına koyayım. Doğuda vur.
Ya amına koy.
Kapışın amına koyayım. Kapışın. Ben buraya hükmedeceğim.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Atla atla.
<laughs> Dur abi. Öldür onu öldür onu öldür onu.
Çıkamıyorum, üstüne çıkamıyorum. Nereye sıkıyorsun amına? Karşıdaki aracı sıkıyor.
Beni öldürme beni öldürme dur. Nerede o sürtük? <laughs> Amına koyayım.
Öldür onu, öldür onu, öldür. Lan binecek, binecek.
Binemez oğlum. Bindirmem. Nereye biniyor amına? Çık şuradan çık, alandan çık.
Lan. Abi birinci oldum.
Lan! Nasıl üçüncü bitirdim?
İşte bu.
İşte benim oldu.
İkisi de havada siktim. İşte böyle.
Oğlum nasıl oldu lan o?
Gördün mü parmağı?
Kaç puan? Kaç puan?
Kanka 38 puanım.
Ah be, 33'te kalmışım amına.
Bak seninki 33, 37. Barış'a verseydin Barış şu an birinci olacaktı.
Oğlum Barış 38'di bende.
Hayır hayır. 37 de o. Ben 38'dim oğlum.
Ha 38 olan sendin.
Evet.
Oğlum bilsem salardım lan. <laughs>
İşte böyle bebeğim. Bu işler böyle oğlum.
Ben onu Berkay diye okudum amına koyayım aşağıdaki.
He?
Meğerse sen misin ya?
He?
Bu ne? Bu ne kanka? Ha sumo.
Hepimiz aynı arabayı mı alsak?
Ha, arabalarla mı kapışacağız? İttireceğiz.
Bilmiyorum ki.
Büyük ihtimalle. Ne alacağız?
Tamam ben Virtu'yu aldım.
Ne aldın?
Virtu'ye.
O ne amına?
Araba.
Bende öyle bir şey yok.
Oğlum araba.
Tam da bende öyle bir şey yok.
Nasıl yok ya?
Baya.
Virtu'yu olması lazım oğlum. Dur şarkı telifli amına koyayım.
Hayır. Kanka ETR1 R7B T20 Tyrus X80 Proto.
Alt tablo duruyor. Ya yok oğlum ya. Yalan oğlum.
Ananı sikeyim. Rastgele bir araba aldım yanlışlıkla. Aa yine şey geldi. Benim araba geldi Suzume. Oğlum nasıl stand lan?
Lan
Sumo sumo amına koyayım.
sesim iyi geliyor mu?
Harbi ha.
<laughs> O ne amına koyayım?
<laughs> Bu ne oğlum?
Bok gibi mi geliyor?
Kimin sesi oğlum o?
Ne bileyim.
Hı.
Yalnız grafikleri harika ha.
Ya benim bok gibi.
<laughs> Ya kim konuşuyor amına koyayım?
Ya ben Arda ya Arda.
Ha Arda konuşuyor bilmiyorum.
Bok gibi mi geliyor hala?
Kanka o kadar rezalet geliyor ki ama.
Kanka çok baslı. Çok baslı geliyor. Ne dediğin anlaşılıyor da yani anlaşılmasa daha iyi amına.
Aman koyayım.
<laughs> Barış geride kaldı.
Tamam çıkıyorum. Dur.
<laughs> Barış gelemiyor amına. Alma lan rüzgarımı it.
Yok lan alacağım.
Alican.
He?
Aha ananı.
<laughs> Ananı sikeyim. Hayır.
Evet. Evet. Barış geç onu.
Yo yo. Barış beni geçemez. Oğlum sen dua et ben Suzumi'yi almadım.
Ya yürü git sözümü alsan ne değişecek amına.
Suzumi'yi alsam sizi toz yutturdum ben ama.
Aha. Evet evet.
Ya Barış götünü sikeyim.
Oha nasıl hızlandı oğlum öyle?
Harbi ha. Lan birinci oldu.
Aracı boşa mı alsak acaba?
Birinci oldu oğlum.
Ha? Geçti beni.
Birinci oldu.
Rüzgarı mı aldı senin?
Galiba.
Oğlum benim araçta bir yavaşlık var niye?
Bilmem. Dur ya, telifli şarkı.
Şimdi nasıl? Hala aynı mı?
Güzel.
<laughs> Oğlum bunun niye zıpır sesi değişiyor?
Güzel. Ama senin sesin değişti şu an.
Zıpır sesin değişiyor oğlum senin.
Kötü mü?
Ha, İsmet İnönü'nün sesine benziyor şu an.
<laughs> Kötüyse ona göre kapatacağım lan.
Bok gibi ama.
Ha, bok gibi.
Ya şu an sesin normal anlaşılıyor. Güzel yani.
Tam iyisi tamam o zaman ya.
<laughs> Bu lavuğun sesi böyle
Ya Barış dursana amına koyayım.
Telefondan <laughs> ne bileyim oğlum şu an nasıl gelişti bilmiyorum.
miydi ama? Oğlum senin sesin böyle miydi? Bu ne amına koyayım? Neyle konuşuyorsun sen şu an?
Bilmiyorum dur.
<laughs> Ananı sikip taklattım.
Şey kulaklığın kablosunu <laughs> aldım.
Taklattım amına.
Buna taktım işte telefona.
Ha? Helal.
Onu yaptım şu an.
He.
Ne konuşuyorum işte.
<laughs> Ses götünden geliyor.
Güzel güzel en azından patlamıyor.
Aynen öyle.
Oyun ne kadar oldu?
<laughs> Gene gitti.
<laughs>
Ya oğlum şu Barış'ı...
Barış'ın sesi niye kapalı onu anlamadım.
Aynen he.
Oğlum ben yine taklattım ya.
Barış'ı Barış'ı tokatlayak.
Akın geri gel de bana çarp.
Yo yo.
Nereye mi gitti lan?
Arda senin GTA kaç oldu?
Bakayım.
Çok. Çarpsana oğlum, keşke çarpsaydın ya.
Lan! Oğlum ben yolu karıştırdım amına koyayım.
55.
<laughs> Terse girdi amına.
55 GB.
Yolu karıştırdım lan.
He.
Tamam 55 iyi.
Ben niye dönemiyorum ya? Bu araç niye yol tutmuyor amına?
<laughs> Ananı sikeyim. Oğlum gel şu Barış'ı şey yapalım. Dövelim.
He. Takım takım.
<laughs> Takım takım.
Rüzgarımı alacaktın oğlum, seni hızlandıracak.
Zaten rüzgarını aldım senin.
Ha, aldın mı?
He.
Lan Barış'ı geç de.
Ya mal gibi kaymasın şu araba.
Oğlum.
Yol tutuşu çok kötü oğlum. Baksana amına koyayım.
<laughs> Ananı sikeyim. Durduğu yerde takla attı amına.
<laughs> Oğlum geri zekalı araba ya.
Barış bastı gidiyor oğlum.
He. Şey oğlum hardcore moda geçti. Sinirlendi oğlum.
Niye öyle?
Kızgınlaştı. <laughs>
<laughs> Kızdım ben.
Hardcore modu açtı.
Ya kanka ben böyle arabanın amına koyayım ya. Keşke almasaydım ben bu arabayı.
Kızdım ben. Sinirlendim ben.
Abi biri arıyor.
<clears throat> Nereden?
Alo.
Ha?
Kanka neredesiniz ya? Tokatlamışım ben sizi.
Bekle oğlum. Kanka biz daha gerideyiz ya. Dönemeçin oradayız.
Niye? Ananı sikim gelmiş.
Kanka. <laughs>
Görmedim var ya.
Az daha beklesen bitiriyordum ama.
Az daha kandırsaydın beni var ya.
<laughs> Bak bak düşecek ya. Düşecek iyice.
Lan oğlum. Siz ne ara bitirdiniz amına koyayım ya.
<laughs>
Oğlum arabası çok iyi lan.
Geliyor mu Arda?
Çok daha var ya.
55'teymiş. Lan DNF olacağım.
Hayır 5.
56.9 oldu.
Lan DNF olacağım.
Yok yok olmayacak.
4, 3,
Olmasın oğlum.
Amına koyayım ya.
Bir tür bak orada dediğim yerde düşseydi kanka DNF olmuştu.
Evet.
<laughs> Oğlum Berk'in arabası yavaşmış bu arada.
Ya oğlum telefon çaldıydı.
Kanka sen nasıl öyle hızlandın lan?
Kanka ben sizin rüzgarınızı aldım ikinizin de. Sonra bir anda uçtum işte. O rampa aşağı çok iyi geçtim size.
<laughs> Geç başladı, erken geçti ama.
<laughs>
Ya oğlum ben Virtu'yu almasaydım böyle olmazdı. Bak Proton almış amına koyayım. Proton almış.
Kanka bende yoktu senin dediğin araba. Bu Suzume'yi de şey kendisi aldı o. Ben seçmedim.
Proto'yu ben aldım oğlum.